Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Akbaba. Bugün sizlerle beraber bana yeni büyük kutudan çıkan Stu ile oynayacağım. Yeni çıktı yani. Ben de çok sevindim. Ben de uzun zamanda yoktu arkadaşlar. Şimdi oynuyorum. Evet arkadaşlar, bu bana yeni çıktı. Ve yeni karakterim serisinin dördüncü bölümü oldu arkadaşlar. Hani nasıl büyük kutudan çıktı ben de bilmiyorum. Yani istiyorsanız hemen başlayalım. Hemen oynayalım. Biraz rütbe kasalım bunda. Hızlıcana.
Uncle Lou is here for you.
Hemen şöyle şuraya kübükleri alalım.
Yahoo!
Hop hop hop. Hadi bakayım. Şunları alalım. Kupa kasmam için de iyi oldu. Bir de kupa sezonu bitti o yüzden.
Have a bliss ball!
Neredesin lan? Hop. Hop. Hepsi bot ya.
Y'all be loving the sour apple flavor.
Ama ben de kasacağım. Yani kasıyorum arkadaşlar. Biraz sesi kısacağım. Çok ses var. O yüzden. Şöyle şunları da alalım. Şunları alıyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ring, zing, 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 zing. Bu kadar basit. Artı on aldık. Güzel.
Now with twelve percent more goodness.
Hemen devam edelim.
Gee whiz, try a Blizz.
Şöyle şu kutuyu alalım hemen.
You want ice with that?
Alıyorum şu kutuyu. Hı, güzel. Şu sekiz biti alabilirsem. Hop bay bay.
Bad to the cone.
Ben bunu yani kasmayı çok düşünüyorum. Şöyle şunu da alıyorum. Dalıyorum ortaya. Hop. Hop.
Oo, öl bakalım. Güzel, yedi yüküz. Yani video başlamadan önce bir on saniye falan önce çıktı bu da bana. Kaçmana gerek yok. Zaten işim bitiyor. Hadi bakalım son kim?
Uncontrollable.
Son kim? Gelsin. Dondurmayı kafasına vuracağım. Nerede?
Feel the freeze.
Hop hop hop. Benim bile gitmeme gerek kalmıyor zaten botlar.
Freeze frame and win the game.
Yine oynayalım.
Keep it frosty.
Şu kutuyu alalım.
You want ice with that?
Hop hop hop. Aa, ultimi niye attım ben?
Brain freeze.
Bay bay.
Blueberry twirl.
Hop. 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 Drift attı resmen ya. O yükler benim. Ne yapıyorum ya? Boşu boşuna ultimi atıyorum. Sen de benimsin.
Have a bliss bar.
Yani botlar tam bir bottur yani, anladınız mı?
Y'all be loving the sour apples flavor.
Bakalım şuralara, neredesin? Son kalanı da bulup işini bitireceğim. Sana atarım ultimi. Hop.
Easy breezy.
Güzel oyundu. Hı.
Freeze frame.
Tamam. Hemen diğer oyuna geçelim.
A frosty treat that'll keep you on your feet.
Şöyle kutuyu alalım hemen.
Feel the freeze.
Şöyle alalım. Hı. Seni de alacağım. Yük yapalım biraz.
Şöyle atalım. O yükler benim. Hayır, öleceğim, dur. Heh. En azından mermim hızlı doluyor. Atlama bana. Gel buzuma atla bari. Hop. Seni...
Feel the freeze!
Şurada bombalar var ya. Bir patlatabilir miyim onları? Nerede bu? Hop.
Y'all be loving the
Ben öleceğim ya, ben böyle herkese dalırsam. Ana buradalarmış.
Gee willikers!
Bekle canımı bir doldurayım. Sonra gideyim patlatayım buradakini. Nerede bu? Tamam. Bu kadardı. Çünkü bir tanesine bastım. Öl lan öl. Zorlaştırma lan beni. Bot olduklarını biliyorlar. Zor zor geliyorlar ya.
Freeze frame, I'm winning the game.
Harita küçücük. Nerede ol? Aha. Ultisini bana atmasın. Neredesin? Hı. Bir şey yapmaz o bana. Hop. Hop. Bu kadar basit arkadaşlar. Siz de yeni çıkan karakterinize lütfen öyle gerçek merçek demeyin yani. Dalın gitsin ya. beş rütbe de oldu, güzel. Jeton da veriyor. İyi.
Now with twelve percent more goodness.
otuz kupa. Devam.
Uncle Lou is here for you.
Hemen şu Rico'ya mı gitsem yoksa kutu mu alsam? Rico'ya gidiyorum ben. Biraz şey yapacağım. Çekeceğim. Hop hop hop. İşte bu kadar. Şimdi başka birini öldürmeye gidiyorum. Sana bir ulti atmam gerekiyor ama. Hop. Lazar. Tararım seni lan Lazar. Dersem hepinizi tararım valla. Hop. Yani çok kolay yani. Önüme geleni öldürebiliyorum.
Hop hop hop, sana bir ulti. Aha dur. Öleceğim bir dakika. Ben şuradaki yükü de alacağım. Rosa'ya sıkmalıyım. Ha. Gel gel, sen donacaksın. Bana karışan Colt öl. Gün gelir devran döner kardeşim. Nerede bunlar? Rosacığım. Rosa olduğunu biliyordum. Al lan al. Al. Seni, sen canını bir doldur, ben sana tatlı ölüm yapacağım. Zing. İşte bu kadar. Tatlı ölüm oldu ya herkese. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Daha fazla Lou ile oynamamı istiyorsanız aşağıdan video beğenip abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.